4 özel çocuk ve birçok yürek. Gamze Tekeş. Arka Kapak. Benim asıl öğretmenim öğrencilerimdir. Genç ve pırıl pırıl bir öğretmen ve öğrencileriyle ilk buluşması. Kendisi gibi öğrencileri de özel olan ve öğrencileriyle eşsiz bir ilişki kuran, özverili sözcüğünün ötesinde bir öğretmen. Emekle, sevgiyle, azim ve dayanışmayla elde edilen başarı. Bir insanlık dersi taşıyan bu çalışma, bir öğretmenin ve öğrencilerinin yaşadıkları gerçek hikayeyi anlatıyor. Aslında onların imkansızı nasıl başardıklarının da öyküsü bu. Çocuk Gelişimi Bölümü öğrencilerinin, özel eğitimle ilgilenen eğitmenlerin ve duyarlı herkesin merakla okuyacağı, insan olmakla gurur duyacağınız bir hikaye. Benim asıl öğretmenim öğrencilerimdir diyen Ecran Öğretmen gibi yüreklere selam olsun. Sunuş ve ithaf. Toplumumuzun özel gereksinimi olan bireylere bakışı maalesef hala çok problemli. Bir tarafta ben çocuğumu bir engelli ile aynı sınıfta okutmam, psikolojisi bozulur diye binlerce çocuğun eğitim hakkını elinden alan sözde eğitim aşıkları, diğer tarafta özel eğitim bölümlerinde öğrencilerini eğitirken 5 dakika sonra öleceğini bildiğiniz bir engelliye yardım etmezseniz size hakkımı helal etmeyeceğim, hakkımı helal etmeyeceğim diye bağırarak eğitime nefer yetiştiren akademisyenlerin olduğu bir toplumda yaşıyoruz. 4 özel çocuk ve birçok yürek. Kendisini bu sıkıntıların tam da ortasında bulan bir öğretmenin gerçek hayat öyküsünden alınmış bir kesittir. Bu kitabı kendileriyle karşılaştıktan sonra bana hayata tamamen farklı bakmayı öğreten ve tüm eğitmenlik çizgimi değiştiren özel çocuklara ithaf ediyorum.